Lan sen bize ne içiriyorsun?
Çay abi.
Senin yediğin dayaklar yetmedi mi oğlum? Doğru düzgün demlemeye beceremeyeceğim şunu.
Ne oluyor beyler? Hayırdır?
Asıl sana hayırdır kardeş.
Çayda bir sıkıntı yok. Bence sizin ağzınızın tadı kaçmış. Umarım bir an evvel düzelir.
Lan sen bize ayar mı veriyorsun? Kimin adamısın sen?
Ayar mayar vermiyorum. Kimsenin de adamı değilim. Ama böyle milleti gariban görüp de yüklenmenizi izleyecek biri hiç değilim.
İzlemesen ne olur lan? He? Merak ettim de.
Hayır yani. Ben kavga etmeyi pek sevmem. Birazcık insan olun yeter.
Ne diyorsun lan sen? Olmazsam ne yaparsın?
Bunu yaparım. He? Bunu yaparım. Uza lan sen. Bunu yaparım lan. Uza lan sen de bunu yaparım.